Selim'den hayırlı haberler geliyor Süleyman. Manisa halkı büyük bir coşkuyla karşılamış onu. Aslanım sana layık bir şekilde idare edecek Manisa'yı belli.
İnşallah.
Bayezid de öyle. Kütahya'da verdiği hizmetler herkesin dilinde övgüyle söz ediyorlar. Aslanım senin gibi kudretli, cengaver. Şehzademiz Mustafa'dan haber var mı?
Hünkârım, Kaptanı Derya Hızır Hayrettin Paşa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, sultanım.
Hoş geldin Kapudan Paşa.
Paşam. Hünkârım, müsaadenizle ben daireme geçeyim.
Arzu ederseniz siz de kalın sultanım. Zira size de veda etmek isterim.
Ne vedası bu Kapudan Paşa? Bu kışı burada geçirmeni istedim senden.
Hünkârım, ben buraya tüm makam ve rütbelerimden azade olarak geldim. Eğer münasip görürseniz, senelerdir canı başla hizmet ettiğim vazifemden azlimi isterim.
Hayırlar olsun Kapudan Paşa. Nereden icap etti azlini istemek?
Bir müddettir sıhhatim iyi değil hünkârım. Malumunuz belli bir yaşa geldim.
Geçmiş olsun paşam. İnşallah ciddi bir şey değildir.
Hekimler nicedir muayene ediyorlar sultanım. Lakin sebep nedir bulamıyorlar.
Sen çekilebilirsin Hürrem. Ne hastalığıdır bu? Benim neden haberim yok?
Hastalığımla sizi meşgul etmek istemedim hünkârım. Geçer dedim. İyiydim zira. Lakin geçen gün fenalaştım. Ahir dünyaya gidip gelince tamam dedim. Buraya kadarmış.
Hususi hekimlerim de muayene etsinler. Elbet vardır bir çaresi bu illetin.
Hekimler istirahat etmemi söylediler hünkârım. Öyle ki kadırgama çıkmam dahi yasak. Hal böyleyken makamımı layıkıyla idare etmem güç.
Elden ayaktan düşmeden bu yüce vazifeyi devretmem icap eder. Ve şükürler olsun ki bu donanmayı emanet edeceğiniz Salih gibi, Turgut gibi nice yiğit reislerim var.
Asıl mühim olan senin sağlığındır Kapudan Paşa. Evvela hastalığın neymiş öğrenelim. Ondan sonra icap eden neyse yaparız elbet.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.